T Y T Frekans beşli denemelerimiz başlıyor arkadaşlar. Nefis bir deneme kampıyla geldik size. Türkçesini ben çözeceğim. Her gün kırk soru çözeceğiz ve denemeden ödevler vereceğim. Bu ödevlerimiz çok çok önemli olacak. Aynı zamanda diğer branşlarımız da var. Birbirinden kıymetli öğretmen arkadaşlarım da diğer branşlarını size çözmüş olacak. Bu deneme kampında bize neler katacaksınız hocam? Bu deneme kampına neden katılmalıyızın sorularını da bir beraberce konuşmak istiyorum. Neler yapacağız? Şimdi M S Ü'ye girdik. M S Ü iki bin yirmi beş Türkçe'de zorlamıştı. Biraz onun üzerinden gitmek istiyorum. Özellikle iki bölümü ayırarak değerlendirmek istiyorum. Çünkü bu da bir Türkçe genel denemesi olduğu için içerisinde hem dil bilgisi hem paragraf soruları olacak. Dil bilgisi noktasında baktığımızda M S Ü iki bin yirmi beşte geçen seneye nazaran dokuz sorudan bir on bir soruya kadar bir artış gördük. Yine paragraf sorularının birbirlerinden fazla derecede çeldiricisi olduğunu ve genel olarak da böyle bir beş şık arasında kalma meselesine şahit olduk. Artık biz gardımızı buna göre alacağız arkadaşlar. Ne kadar çok deneme çözersek, bir, birlikte ne kadar çok prova yaparsak o kadar önemli olacak. Bir de Türkçe'de bir hız problemimiz var. Bu deneme kampımızla beraber ben o hız problemini de birlikte aşmayı planlıyorum. Evet, kırk sorumuz var ve kırk soruya sizin kırk dakika vererek bir kronometre eşliğinde bu denemeyi çözmenizi istiyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Siz denemeyi temin ettiniz, masanızda var. Ne yapacaksınız? Birinci denemeyi benden önce bir çözeceksiniz. Sonra yapamadığınız sorularda bir bana geleceksiniz. Ya da taktik öğrenmek istiyorsanız mesela her bir sorunun da kendi noktasında, kendi, e, içinde bir taktiği var biliyorsunuz ki. Taktikler içinde bir geleceksiniz. Ve bir sonraki günümüze geldiğimizde, yani ikinci güne geldiğimizde artık yapacağımız şey ne olacak arkadaşlar? İkinci günde de siz yaptınız, zaten çözdünüz, ödevinizi bitirdiniz, yapamadıklarınıza ya da böyle kafanızın takıldığı noktalarda da yine gelip bir kontrolünüzü yapmış olacaksınız. Bu oldukça önemli olacak. Denemeleri birlikte götürmemiz ve bunun aslında bir böyle genel deneme olması da önemli. Ben sadece diğer öğretmen arkadaşlarım, hocalarınız da size bu noktada fikirler verecek ama ben nacizane şunu söylemek isterim ki bir kronometreniz olsun, ondan sonra Türkçe, matematik, fen, sosyal şeklinde giderseniz aslında o hızınızı da öl-, ölçmüş olacaksınız. Sınava girmeden önce bir pratiğinizi sağlamış olacaksınız. O zaman beşli deneme kampımızda görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç her zaman bizimle.